Sana oyun önereyim mi, beraber oynayalım?
Öner.
Egg, Egg, Extremely Hard Game.
Yumurta kırılmasın diye mi uğraşıyorsunuz?
Aynen. İndir bakayım, bekliyorum.
Bu ne kanka? Extreme.
Kanka yumurta var, düşürmemeye çalışacağız.
Deneyelim abi.
Denelim. Denelim.
Bu Games ve Demos'lardan mı kanka? Senin oyun kategorinden mi?
Benim kalem ya. I wanna suck some big cocks.
Evet dostlar, şimdi @kaijiri Unji ile yumurta çatlatacağız. Çatlatın bakalım sakızları.
Start.
Ben hangisiyim?
Kanki nasıl oynandı hakkın. Sen mavisin.
Kanka ben bunu bir yerden tanıyorum. Sizi bir yerden tanıyorum ama.
Yumurta çatlamasın, dikkat et.
Biz çok çatlattık bu yumurtalardan ya. Şöyle zıplayınca ne oluyor? Oh yeah.
Kanka yumurta. Bir zıpla aynı anda ben de bakayım.
Hı hı.
Shift'le koşuluyormuş. Hadi koş bakayım. Ne süperiz amına koyayım yalnız ya.
Bitti bu kadar. Dur dur. Eğilme. Kıracağız mı acaba?
Eğilme yok.
Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Dur dur dur. Ananı sikerim.
Kanki nasıl çatladı ya?
Hop.
Hop tamam.
Ya bu.
Yumurtamız sağlam.
Sen kelleyi bir eğiyorsun ama nasıl eğiyorsun onu?
Kendi eğiliyor. Gel böyle gel.
Aman.
Aman diyeyim. Şey, şöyle gel, şöyle gel.
Ananı Kelle.
Böyle gel. Böyle gel. Heh. Amcanı yerim ha.
Dur dur dur. Götünü de çarptırmayacağız bir yere.
Tamam gel. Aynen. Tavayı çarp.
Q lift diyor.
Oo.
Lan beni lift.
Aa, seni kaldırabiliyorum.
Ha.
Gel kaldırdım seni, yerleştirivereyim oraya.
Tamam.
Tamam sen de beni kaldır.
Çok kaldırdım.
Götür beni. Tamam bırak. Bırak. Tamam gidelim. Ben şimdi seni kaldıracağım aynen.
Kaldırman lazım beni. Kanka.
Dön dön. Heh, tamam götür beni arkaya doğru. Tamam süpersin. Dikkat et arkana.
Soldan mı? Soldan.
Farkmaz da.
Zıpladım. Evet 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 evet.
Ama biraz zıpla bakayım. Aynen. Tamam devam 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 devam. Devam. Budur ya. Basit.
Bu basic. Sizi bir yerden tanıyorum ama.
Süper.
Neymiş?
Bunun ne diyor?
Ha, uzaklaşacağız.
He, vay amına. Bu nedir? Şu aradan geçeceğiz King. Ben ananın amına koyayım.
Ananı sikeyim. Şunu bir çatlatalım mı ya?
Bir daha
Bir checkpoint'teyiz zaten. Crack that shit.
düş.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım neler oluyor? Bırak düşsün ya pezevenk.
Hemen de pişti ya.
Nanay da fişko. Nereye kardeşim?
Ya pardon.
Böyle gel. Dikkat et, şişeye takılıyorsun. Amına koyayım. Benim hatam, benim hatam. Topladım götü. Sağlı gel, sağlı gel. Amına koydum, özellikle mi kırıyorsun?
<laughs>
<laughs> Sağlı gel, sağlı. Heh, tamam.
Sen
Uzat kardeşim, aynen. Gel. Budur, budur. Sağlamız. Rahattayız.
çok iyi. Tamam oradan.
Oo yok. Hocam şöyle yapacağız.
Şu yukarı çıkacağız. Yukarı yukarı buradan. Aynen. Beni kaldır bakayım kelleden. Q'yla.
Kaldıracağım. Dön dön amına koy.
Tamam.
Nasılız?
Çok iyi.
Süperiz amına. Uzat beni kardeşim. Oo.
Amına sikeyim.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Olur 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 olur.
Yanlış yere gidiyorsun kardeşim yine.
Pardon.
Sağ sağ. Sağ sağ. Sağ la sağ.
Tamam sağ yapıyorum.
Sen yine deminki yere geç aynen.
At düşecek lan. Tamam bırak. Aynı anda zıplayalım. 1, 2, 3. Güzel.
İki ama bu.
Kanka sen gideceksin orada.
Kanki yanıma gel. Yanıma gel. Tamam şimdi uzuyorum ben. Budur. Budur. Budur.
Ah ah. İyi iyi.
Süpersin. Aldım save'i.
Bu. Yaptım bunu da. Güzel.
Süpersin be.
Ananı sikeyim. Dur.
Dön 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 dön.
Ha tamam.
Süpersin. Tamam.
Git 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 git.
Dönmen lazım.
Tamam.
Tamam süper. Bir sigara arası.
Bunu iyi dedin ya. Dur dur çenen kırılacak. Dur amına koyayım.
Ö, Lan böyle gidelim.
Şeylere dikkat lavlara.
Aman diyeyim. Bir şey diyeyim mi? Seni kaldıracağım mı buradan ben?
Galiba.
Aynen aynen. Gel. Şimdi şöyle yapalım. Ben buraya çıkayım, seni kaldırayım. Karşıya yerleş. Aynen.
Ananı.
Ağzını tut. Amına koyayım, yumurta çatladı hep. Amına koyayım yumurta.
Ah.
Ayağınla vur, ayağınla vur.
<laughs>
Bu zormuş la Emre.
Burası zormuş ya Johnny.
Şöyle bir şey yapar mıyız? Gelsene be.
Yok takılıyor.
Yapamıyormuşuz.
Direkt seni şuraya atabiliyor muyum?
Yok.
Evet. Buraya çıksam. Ama sen çık.
Ben de onu denedim mi? Bu yumurtayı bir siktir edelim abi. Git amına koydum yumurtası git.
Ya bu düşmüyormuş ki böyle.
Tam düşmüş. Aynen lan, çok zıplayınca düşmüyor.
Güzel kaldırdın. Amına koyayım. Kaldır bir daha. Tamam.
Olmadı King. Daha R'ye basınca dönüyormuşuz. Güzel. Şuraya çıkayım ben direkt. Seni karşıya yerleştireyim.
Buraya geçmeye çalışacağım direkt. Kaldır bakayım.
Olur. Oldu.
Oğlum çeviriyorum.
Yapma be gülüm.
Niye olmuyor ya?
Sen çevirmeyeceğim. Ben çevireceğim kendimi oğlum.
<laughs>
Oğlum bir hareket et amına koyayım. Heh. Sen elleme. Beni kaldır bırak. Heh. Bak böyleli. Tamam. Gel. Şimdi burada dikkatli. Burada dikkatli. Aman diyeyim. Tamam. Gel benim yerime atla. Seni kaldıracağım, karşıya geçeceksin. Ama ilk önce zıpla.
Tamam kaldır.
O kütükten sağa doğru zıpla. Tamam geç geç geç. Zıpla bakayım.
Dur dur dur. Bir kütüğe çıkmam lazım.
Tamam.
Süpersin. Sen busun işte. Şimdi beni bir kaldırma, kaldırma. Ben şimdi o tarafa doğru zıplayacağım senin yanına doğru. Kaldır öyle.
Tamam. Çok iyi.
Allah, tamam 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 bırak.
Ananı sikeyim, götü patladı. Dur!
Dur. Ay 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 ay. Tamam tamam tamam, yana çıkabilirsin. Aynen.
Buradan nereye?
Şimdi bana doğru geleceksin. Yanıma gel istersen.
Kanka yanından nasıl geleyim amına?
O zor. Sen ne? Oğlum sana ne oldu amına koyayım?
<laughs> Kanka çok kötüyüm. Çok kötü durumdayım.
Kaldırıyorum seni.
Kaldır bakayım.
Zıpla ama ilk.
Tamam kaldır.
Zıpla. Çok iyisin be. Sen busun işte.
Ananı
Tamam tamam tamam, kaldır beni.
Ya gitti gitti.
Amcığına koyduğum. Bir zıplamamı bekle.
Öyle mi olduk?
Aynen. <laughs> Zıpla bu tarafa doğru. Zorla koydu beni ya. Sikeceğim mi beni? Ne üstüme üstüme geliyorsun?
Yanlış yere.
Karşıya geçsene.
Yanlış yere gittim.
Tamam, bu tarafa doğru zıplasan. Tamam.
Ananı sikeyim, bu nasıl oldu ya?
Geç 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 geç. Geçebilirsin.
Dur zıplayacağım.
Dur bekle. Yoruldum. Tamam budur. Amına koyayım. Dur beklesene. Bekle.
Aynen aynen.
Tamam. Yanıma gel.
Dur. Ananı sikeyim.
Sikeyim de seni.
<laughs>
Şimdi zıpladığın zaman sen karşıya atacağım seni.
Tamam.
Geçtin mi? Tamam.
Dur.
Amına koyayım böyle yumurtanın da.
Ya harbiden amına koyayım ya.
Bu ölmeyi hak etti. Buraları çok perfect geçeceğiz şimdi. Direkt karşıya atar mıyım seni, deneyelim mi?
Dur şuradan gel bakayım. At. Kaldır.
Çaldır. Gel yanıma, zıpla burada. Özellikle kırıyor ya.
<laughs> Yok yok oğlum, oraya çıktıydık lan.
Tamam abi. Yumurta sağlamken düşmüyor kolay kolay.
Evet evet.
Bekle şimdi. Dala dikkat et. Aman dala dikkat et. Dala dikkat et. Amını sikeyim senin. Tamam, zıplayınca karşıya atacağım seni.
Abi oyunun amacı omlet yapmak değil.
Ya bu dalların.
Bırak kardeşim. Tamam zıpla.
Tamam da.
Bana cılbır yapmayacak mısınız? Yumurtayı getirsenize.
Budur. Tamam. Şimdi karşıya atlayacağım ben.
Anlamadı abi.
Tamam mı?
Tamam. Dur. Tamam.
Tamam. Oo.
Ananı
Oo, oo, oo. Tut onu. Tut.
nasıl tutayım amına koyayım?
Mına kodumun. Tamam gel yine aynı. Yalvarıyorum. Tamam zıpla.
Edir ağabey kaç komir geldi?
Zıplıyorum.
Okey.
Tamam. Süpersin ha.
Okey.
Söylemeden edemeyeceğim. Tamam bırak bırak.
Okey. Ben geçiyorum.
Arkalı önlü at. Geç. Tamam dur. Ama ben senin yanına gelmem lazım.
Kanka. Aynen. Dur bakayım. Yaklaş bana.
Tamam tamam. Ben şimdi seni kaldıracağım. Karşıya geçeceksin, tamam mı?
Okey. Ama çatlar. Sen hemen olduğum yere yürüyeceksin.
Aynen. Budur.
Okey.
Şimdi sen de beni kaldırdıktan sonra sağa yürüyeceksin.
Tamam. Dur.
Ölüsünü.
Kalk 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 kalk. Sağa geç, sağa geç.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam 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 tamam, yaptık abi. Aynı anda zıplayak.
Kaldırıyorum seni.
Aynı anda zıplayak.
Yok yok, olmaz olmaz olmaz.
Bir. Tamam. Lan kaldır beni.
Checkpoint şurada, checkpoint şurada, kaldırdım.
Aldık tamam checkpoint'i. Budur da. Glide'layacakmışız burada.
Okey, glide'layalım.
Kanki. Kanki bu zor ya. Arkalı önlü glide'layalım. Ya da aynı arkalı önlü glide.
Arkalı önlü, arkalı önlü.
Oturdun mu oraya? Tamam dur.
Oturmadım.
Dur.
Amına koydum, ölüyor. Ha, tamam.
Tamam otur otur otur. Tamam otur. Ben şimdi şu sol tarafa gideceğim, tamam mı?
Okey okey, anladım anladım. Bıraktım seni, glide'la.
Tamam.
Ben de benim amcı.
Şimdi sen zıp. Amına koyayım. Kayaya koyacağım seni kanki.
Evet tamam. Hadi atladım.
Zıpla. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Benim hatam. Ve tam. Aa, yumurta suya girince hatta oluyormuş.
Atla abi.
Ben önden gideyim. Olmadı King.
Oh baby baby.
<laughs> Ben önden gidiyorum. Kaldır beni. Aynen. Tamam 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 bırak.
Atlıyorum.
Yanıma mı geleceksin?
Amına koyayım seni.
Helal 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 helal. <laughs> Tamam bırak. Atla. Atla bana doğru. Geç karşıya.
Sola gideceğim.
Geç karşıya geç.
Karşıya geçemem, karşıya geçemem.
Glide'la.
Anın tamam, oradan karşıya okey.
Amına
<laughs> Oradan karşıya. Amına koyayım, heyecan ettirdim bana.
<laughs> Süpersin süpersin.
Tamam tamam, burayı çözdük. Bura bitti, bura bitti. Too easy, too easy.
Anladın sen.
Basic.
Ben önden gideyim. <laughs> Aynen basic bro. Tamam budur. Bırak beni. Basic amına koyayım benim hatam. Çok affedersin ayağım kaydı. Hadi oğlum hadi oğlum. Glide'la oğlum. Helal olsun sana.
Look mom, I can fly. Tamam.
Atlıyorum.
Atladım. Bıraktım.
Tamam bırak beni.
Bir anda sola geçeceğim. Bekle, bekle.
Atla bana doğru.
Ananı sikeyim, kafam çarptı.
Tamam geç karşıya geç karşıya. Glide'la.
Ah! Ah, geçtik.
Hadi. Budur.
Tamam.
Budur. Budur. Tamam.
Tamam, buradan şey.
Altından mı geçecek?
Evet altından.
Altından geçecek aynen. Sen sürüklüyorsun beni. Devam. Kanka ileride checkpoint var.
Hadi.
Aman diyeyim.
Yumurta siki tuttu tutacak yani ucunda.
<laughs> Aynen. Kanka aman dikkat.
Gel gel atla. Tamam, aldık.
Tamam.
Amına.
<laughs>
Gagan koptu amına. Atladım.
Hadi aynı anda. 1, 2, 3.
Hı hı. Tamam, aynı anda olmuyor yani.
Kanka ben seni karşıya atayım bence.
Ben havadayken aynen. Çekeceğim.
Son anda biliyor musun?
Hı hı.
Amına.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni.
Ben önden at.
Ananı
Yapma be. Yapma be. Tut be. <laughs>
<laughs> Amına koy.
<laughs> Tamam arka arkaya. Sen geç. Durdun mu? Şimdi sen atla.
Ben atlar. Tamam gelirsin ya yanıma. Yanım.
Atla. Atla sen.
Yok olmuyor.
Oldu oldu.
Tamam.
Tamam budur. Tamam. Şimdi abi bu taraftan.
Ben şuradan atlarım ya. Ananı sikeyim.
Sen atlarsın. Kanka yumurtayı tut.
Ya.
Tuttuk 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 tuttuk.
Duyduk lan.
Tuttuk. Tamam. Kanka bana doğru gel.
Ananı sikeyim.
Benim benim ben amama koyayım. Ah ah tamam tamam zıpla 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 zıpla.
Ah. Zıpla kayaya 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 kayaya. Ananı sikeyim ya.
Ah. Oğlum bu biz ördek değil miyiz? Ben anlamadım. Bu suya biz yuva yapmıyor muyuz zaten? Hain adam. Hain adam. Anladın mı küfürleri?
<laughs>
Tamam. Tamam. O taraftan mı? Tamam.
Kayaya git. Dur dur kaya var lan. Kayadan gideceğiz bence. Ben önce bir kayaya atlayayım. Atladım. Tut beni.
Atla.
Tamam bırak. Şimdi sen geleceksin.
Tamam.
Evet evet evet.
Tamam. Gel kardeşim.
Tamam.
Tamam.
Ananı.
Ah ah.
Tamam.
Tamam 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 tamam. Kanka etrafından dönmemiz lazım.
Evet evet kaldırdım seni. Dur seni niye kaldırdım ya?
Kaldırma kaldırma. Aman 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 aman. Yapma.
Ebenin amı clutch moment.
Bir şey diyeyim mi? Şöyle yapalım gel. Hayır ya.
<laughs> Ya yok hiçbir şey basmadım kanka.
Oğlum bir zıplasaydın ama. Evet. <laughs> Burada bir saçma bir çarpıyoruz. Gerek yok ona.
Ha aynen.
Sen geç. Ya da
Tamam sen geç sen geç.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Gel yanıma.
Sikeyim.
Of. Gel yanıma gel.
Tamam.
Tamam geçiyorum. Atladım bir korktum amına koyayım. Gel böyle. Yine sen kaya geç.
Kayaya.
Sen yapıyorsun onu. Sen iyi yapıyorsun onu.
Tamam.
Tamam. Gel kardeşim. Yapma be.
Benim amı ya.
Orospum. Sinirlendim yani affedersin. Kanka bunu
Sen havaya zıplasan şunun tepesine zıplayabiliyor musun?
kanka yok.
Direkt soldan.
Bunu sağlı sağlı gel.
Soldan.
Gel böyle gel gel. Aa böyle gel. Dön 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 diğer tarafa dön. Tamam o da olur. Ha? Ben seni kaldırayım. Geç karşıya. Ama şöyle geç.
Aha.
Gel yanıma gel yanıma.
Ben bunu bir oyundan hatırladım.
Karşıya atacağım seni. Karşıya atacağım seni tamam mı? Atla. Tamam mı?
Tamam da yani
Oo hakikaten kanki bu zorla.
Dur lan bir sıçra bakayım havaya. Sola bunun tepesine çıkmıyor, çıkamıyor değil mi?
Ben oraya geleceğim. Sen en ucuna git onun. Geliyorum.
Çarpacak ama.
Hiçbir şey olmaz hiçbir şey olmaz.
Atlayacağım.
Geç.
Atladım bırak. Gel.
Karşıya atlıyorum.
Tamam.
Sağa. Tamam mı?
Tamam.
Tamam bırak. Seni yanıma alayım, karşıya geç.
Kanka direkt karşıya geçebilirim sanki ya.
Yani aynen direkt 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 karşıma geç. Zıpla. Süpersin lan. Süpersin. Şimdi ben senin yanına geleceğim. Dibine gir odunun abi.
Dibindeyim ya.
Geliyorum.
Direkt geçer. Ananı sikeyim düşüyorum. Boynum kırıldı. Kanka. Ah.
Kanka ama yani bu rookie mistake bizi bitirdi.
Kanka hiçbir şey yapmadım ki.
Checkpoint'i aldım ölmeden. Devam.
What the fuck.
Yani var ya götten bal damlıyor bizim. Amına koyduğum ne atlıyorum?
<laughs>
Ha ben suya girebiliyorum lan. Dur bakayım. Amına koyayım.
Birimiz suya gire, ikimiz de suya girebiliyoruz aslında.
Gel. Ben suya gireyim burada. Bakalım nasıl oluyor. Atlıyorum. Sen yukarılarda kal. Bırak beni, kaldıracağım seni hemen.
Ya bak oluyormuş.
Amına koyayım. Olmuyor ya, olmuyor öyle. Belli ki suya girmeyeceğiz. Böyle ördeği de neyse.
Tamam ben karşıya atlayacağım. Tut beni.
Geç. Tamam tutacağım seni. Hemen geç geç geç. Geçtin mi?
Hı hı, geçtim.
Orayı nasıl yaptık demin?
Ne bileyim bugladık yaptık jump jump yaptık.
Jump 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 yaptık herhalde. Aynen zıplaya zıplaya yapalım gel.
Ha.
Budur ya. Biz ördeğiz abi. Uçma var biz. Amına koyarım. Ne zıpladım lan, gördün mü?
İşte bu ya.
Süpersin. Tamam bırak beni. Seni kayaya koyacağım. Zıpla o tarafa doğru. Zıplıyorum.
Tamam.
Çöp kutusuna atayım seni. Ya da beni at.
Sen zıpla sen zıpla.
Atlıyorum.
Tamam.
Tamam. Seni kayaya atacağım.
Zıplıyorum kayaya.
Zıpla bana doğru. O kaya değildi bahsettiğim ama çok iyi oldu. Geldim.
Ananı
Yapma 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 yapma. Karşıya
düşüyorsun kayıyorsun bana gel.
sen karşıya doğru zıpla.
Zıpladım.
Yükseğine mi geçtin? Okey. Yanına geliyorum. Bırak.
Direkt yanıma gelseydin ya. Neyse atladım karşıya. Yukarı çık güzel. Karşıya atlayacağım.
Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz bir koordinasyon çalıştı orada.
Evet.
Oraya zıplıyorum. Hazır ol. 1, 2, 3. Ha, amına koyayım senin. El gözünü sikeyim. Koordinasyonun amına koyayım. Niye space'e basıyorsun?
<laughs> Kanka yanlış.
<laughs>
Kanka heyecan yaptım ben zıplayacağım zaten. <laughs> El gözünü sikeyim neymiş ya? El gözünü sikeyim der gibi. Karşıya diyoruz.
Dur sigara içeceğim.
Lan sigaram sönmüş amına koyayım.
Hadi.
Neyse devam.
Baştan başlayalım. Hadi yaparız. Önlü arkalı. 1, 2, 3. Space basılı tutman gerekiyor kanki. Bu baştan başla.
Oğlum benim char glide'lamıyor ya.
Burayı
Twitter kuşu gibi amına koyayım zaten.
space basılı tutacaksın. Ha bir kere daha basman gerekiyormuş havada.
Evet ben ya şey yapamadım.
Neden? Oo. Arıza var bizde abi. Mallık başladı.
Sen git sen git öne git.
Aman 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 aman.
<laughs> Kanka.
Kaldırdım seni, yerleş. Hadi be. Kanka ben seni oturtayım kayaya sonra. Niye Trakyalı gibi konuştum bilmiyorum. Baştan bu crack olmaz abi. Bu crack bize arıza çıkarır. Çok iyi. Ben bu kayaya yer...
Tamam.
Tamam. Çok güzel kurtardım. Çok güzelsin.
Ananı sikeyim ya, adım attım yanlış.
Ayağa kaydı ya evet.
Sen kayaya git.
Yok. Hı, tamam. Tamam.
Ananı amı.
Ama nasıl ya? Neyse çatlamadı çok. Tamam.
Sikeyim. Hoş geldiniz dostlar.
Gel kanki. Tamam tamam zıpla. Hem zıplattı hem zıplattı. Delirirsin amına koyayım. Çok iyisin işte. Sen busun.
Buyum ya.
Ayağın kayıyor kral.
Zıpla.
Tamam karşıya atlıyorum.
Atla.
Tamam.
Atla.
Çok uzak oldun ama benim yanıma doğru atla, seni koyayım oraya.
Şimdi. Dur ben direkt oraya doğru atlayacağım kanka. <clears throat> Buradan.
Aynen. Atla. Kanat çırpabildiğin kadar çırp.
Okey.
Kendin çıktın ha. Ben ellemedim. Tamam kral.
Şimdi ben senin yerine atlarken sen karşıya atla. Ben oraya indiğimde seni tutayım.
Anasın ama.
Yaparız yaparız.
Okey. Atla bana.
Sen hiç Q'ya basmana gerek yok. Ben buraya atlarım direkt.
Kanat çırp ha. Kanat çırp aynen. Kanat çırp.
Amına koyayım bir koy. Oğlum aşağıda kaya varmış lan.
Is.
Kayaya atlayabilirdik aslında. Yanında kaya varmış.
Evet. Geç gördük King.
Görmedik. Orada ufak bir amatörlük yaptık.
Bu glide işini geç çözdük. Tamam bırak beni. Ben kanat çırpabildiğim kadar çırpayım. Sen de aynısını yap bak. Kanat çırpabildiğin kadar çırp, sonra Q yapalım.
Okey.
Geç karşıya mesela kanat çırparak geçersin. Aynen bak.
Atla atla.
Atla. Ben mi atladım?
Atla.
Tamam. Tamam.
Kayaya geçeceğim.
Çırpa çırpa git abi. Yok yok şey aynen ileri git direkt.
Hı hı.
En tarafına doğru. Bak ne kadar daha kolay oldu işimiz.
Evet. Ben geçeceğim.
Sen geç. Çırpabildiğin kadar çırp. Tamam. Geç kanki şeye.
Oğlum geçsene.
Oy. Geçemedim yani.
O şimdi o kayaya mı gitsek? Dur ben bir karşıya geçeyim.
Karşıya geç.
Ben o kayaya geçeyim ya.
Karşıya geç lan.
Çok iyi.
Okey.
Geç kanki. Geç. Helal olsun sana.
Checkpoint var, tamam.
Bitti zaten. Son bu galiba.
Yok, o end derken öyle fictional bir end.
Gel bakalım. Ha, öyle yani.
This is the end. Devam et, devam et. Hiçbir şey yok. Ananı sikeyim, kaldır beni, kaldır beni. Tamam. Sen karşıya.
Benim yanımdan doğru karşıya.
Aynen. Evet.
Sen geçeceksin. Hadi geç. Geçemiyor mu?
Tamam, yanlış yaptın. Olsun, önemli değil, devam.
Tamam. Sen karşıya. Bir kanat çırpla.
Olmadı ya.
Amına koyayım, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Tamam, karşıya yerleştir beni. Karşıya yürü biraz ileri amına koyduğumun.
Tut onu, tut, öldü.
Ya amına koyayım ya, köprünün diğer ucunda bekliyorum. Azıcık ileri gelsen geçeceğim ya. <laughs>
Kanka
Tut onu diyor ya.
benlik hiçbir durum yok burada ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Yumurtayı da kırmadan da götürenin amına koyayım bu saatten sonra.
Kardeşim benim yumurtam nerede kaldı, çocuk aç.
Bitti bitti.
This is the end.
<laughs> Bir de nefes veriyor son sana. <laughs>
<laughs> Gel gidelim.
Şu kadar. Ananı sikeyim, kafamı vurdum yumurtaya değil.
Yumurta nerede amına koyayım? Ha, burada. Atlıyorum.
<laughs> Ya bu ne kanka ya?
Kanka ne ben
Ah.
Kanka en son tekme attım yumurtaya, ne iş? Hadi hadi yaparız bunu. Burayı hiç kırmayalım hadi.
Buradan zor ya kırmamak. Lambur lumbur geçiyoruz çünkü.
Tamam tamam, gel böyle.
Ya oraya çarpıyor, tamam, bir şey olmaz.
Süper ya, siktir et. Gel böyle. Tamam, ben geçiyorum.
Emriç abi şu patatesli poğaçanın üstüne yumurta sürebilir misin?
Tamam. Gel bana doğru. Öyle değil, öyle değil. Tamam. Tamam. Şimdi karşıya geçiyorum.
Geç.
Kaldır beni birazdan. Tamam, bırak. Zıpla bana doğru. Tamam.
Okey, geçtin şeye.
Eğmemiz...
Ya.
Amına koyayım daha. <laughs> Kanka boynum kırılıyor.
<laughs>
Kombine bir hata yaptık ya. Hep amına koyduk yumurtanın bu arada.
Ya koyayım yumurtaya ya. Geçeriz oğlum.
Ne diyorsun ya? Vallahi yakaladık.
Kanka çok kötü oldu benim ördek.
<laughs> Kafana <laughs> yumurtayı vurmaya çalışıyor. <laughs>
Ya sokarım şimdi bu yumurtanın bütün haşlanmış yerlerine ha.
Taşlanmaması gerekiyordu ya.
Abi bu oyun biraz şey gerektiriyor. Yani şey bilirsin yani.
Kaldır.
Ananı sikeyim, chat'i okurken <laughs> düştüm ya.
Yapma be güzel kardeşim.
Oğlum bu...
Biraz ciddiyet.
Tamam tamam haydi. Haydi haydi haydi. Çok iyi.
Tamam, burada çarpmazsak.
<clears throat> Yavaş geç. Ya sokarım bu, geç şuradan.
Sağdan gidelim. Burası daha kolay görünüyor.
Korkulukta yürümeyen herkesin sonu böyle olacak.
Ya bir kere illa kırılıyor bu. Amına koyarım ben bunu şimdi. Bu yumurtayı sikerim ha. Gel yanıma. Geçtim geçtim. Kaldırma be güzelim.
Atla atla.
Geçiyorum.
Tamam sen bırak beni, bırak beni.
Geç karşıya.
Geçeceğim karşıya.
Bıraktım zaten.
Geri geleceğim ben.
Tamam git ileri. İleri git. İleri git. Aynen.
Ananı ananı amını.
Amına koyduk yumurtanı.
Aa!
Tamam devam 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 devam. Yavaş yavaş ilerle. Çek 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 çek.
Dur dur.
Kanka çarpacak. Çarpacak çarpacak. Çarpacak, kaldırmamız lazım. Yaklaş bana. Yaklaş bana, yaklaş.
Kaldırmaz kalkmaz.
Amına koyayım senin.
Lan dur dur dur. Burada çarpacak dur.
Tamam.
De yumurta taşıyalım mesela ama sevgili olmayalım.
Tamam eğil şimdi eğilebildiğin kadar. Baglanmadı, kafama yiyorum amına koyayım.
Gel gel.
Süpersin, bir şey diyeyim mi? Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Aman Ananı sikeyim.
Ne diyor ya? Amına koyarım. Kafama çarpacak, tut.
Mosmor oldu. Evet.
Süper.
Merhaba.
Geliyorum. <laughs> Geldim. Ya hayır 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 hayır. Kanka ejder yumurtasına döndü.
Ananın amı ya. <laughs> Kanka bu ne ya?
Ha, kanka kapkara oldu yumurta amına koyayım.
Kapkara oldu harbiden ya. Aha.
Bunun içinden çıkan ne lan? Öldük amına.
Geçtik zannettim kanka. Ananı tamam.
Dur ya.
Şuradan
Kaldır beni. Ya gel bildiğimiz yoldan devam. Yani bu nasıl bir kere çarpmayla?
ya burada bir kere çarpma okey ya.
Kanka kapkara oluyormuş yumurta ya. Kaldırma, kaldırma amcık. Amcık. Kaldırma, 50 kere dedim kaldırma. Kurbanın olayım ya. Yürü.
Tamam King.
Ben bu yumurtanın namına koymazsam. Yeter. Öyle ya da böyle götüreceğiz bunu.
Ya neye çarptı amına koy? <laughs>
Kaldır beni ne olur.
Oh.
Geç kardeşim. Özellikle yapmıyorsa piçiski amına koyayım ya.
Ya vallahi özellikle bir şey yapmıyorum ya. Ya domateslerin yanında kırıldı yine.
Özellikle yapmıyorsa piçiski ya. Kahvaltılık yumurta <laughs> evet. Kahvaltılık oldu.
Tavuk baygınken taşınır.
Kanka bu buradan geçebilmeli ya.
Evet tavuk baygınken.
<laughs> Geçtik lan. Gelişme var ha. Tavuk bile değil ya.
Atla atla. Sen atla.
Kaldırma, kaldırma.
Oğlum kaldırmadım, sakin ol.
Tamam.
Lan neye çarptı amına koyayım?
Ya oğlum kayaya çarpıyor. Kayaya niye gidiyorsun ya? Keseceğim kendimi ikiye amına koyayım ya.
Oğlum çok düşünmeyeceksin böyle oyunlarda. İnsanlar, yapımcılar bunu istiyor zaten. İnsanlar düşünsün ki hata yapsın.
İyi dedin kardeşim. Gel.
Git atla. Atla atla. Komşum yumurtanın havasına ya. Geç şu karşıya. Bitti. Şimdi ben geçiyorum. Bitti. Şimdi sen geçiyorsun. Kanka kaldır beni, kaldır beni.
Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel.
Teker teker sakin.
Geç karşıya kardeşim, yumurta yerleştireceğiz. Kırdık en son yumurtayı.
<laughs> Evet dostlar.
Bu iş bu kadar.
Neydi lan bu oyunun ismi? Extremely Hard Game'de bu kadardı. Onu da becerdik. Exit.
Bu kadar.
Exit.